Selam, ben FOFRİC. Bugün nasıl content dosyası kurulur onu göstereceğim. Ee, kanalımıza sabitlediğimiz e, dosyaya gelin. E, basılı tutun. Sonra sağ üst kısımda olan indirilenleri kaydet butonu var. Ona tıklayın. Ee, sonra ZArchiver'e girin. Download, Telegram. Ee, buradaki V I P pakete tıklayın. Görüntülüye basın. Content dosyasını kopyalayın. Android data com nokta tencent nokta ac'ye girin. Files'a tıklayın. U E dört Game'e tıklayın. Shadow Shadow. Sonra buraya yapıştırın. Bende olduğu için bir daha yapıştırmayacağım. Yeniden indirilenlere gelin. Yani Download'a gelin. Ee, sonra indirdiğimiz ikinci dosyayı Files dosyasına kopyalayın. Cihaz hafızası Android data gelin. Buraya yapıştırın. Yapıştırdıktan sonra Files'a girin. U E dört Game'e girin. Sonra Shadow'a girin. Shadow'a bir daha girin. Content dosyasının sonuna e, bir rakam ekleyin. beş ekledim ben. Sonra ben bunu küçük ekran alacağım. Şöyle. E, sonra oyuna girin. Biraz bekleyin. Sonra dosyanın sonundaki beşi silin. Oyuna girerken. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra oyuna girmesini bekleyebilirsiniz. Oyuna girerken A hatası verecek. Ona tekrar deneye basın. Bir de ben küçük ekrana aldığım şey eğer sizde yoksa e, arka planı alıp dosyanın ismini değiştirebilirsiniz. Ben hızlı olsun diye e, küçük ekrana aldım. Bacağına sıkıyorum, ayağına sıkıyorum ama H S gidiyor. Bir de uzaktan adamları görmek için böyle antenler var. Şöyle. Uzaktan görebilirsiniz yani. Aimbot da var ama şu botlarda çalışmıyor. O yüzden gösteremeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.